Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile videosu çekeceğiz. Arkadaşlar galiba bir tane videomda demiştim PUBG Mobile videosu çekeceğim diye. Ama size PUBG Mobile videosu. Normalde onu arkadaşımla çekmeyi düşünüyordum. Galiba o girmedi. Arkadaşlar. Sonraki bölüm, yani PUBG'den iki tane bölüm çekeceğim. Bu arada. Durun. Birinde arkadaşım gelecek. O da sürpriz. Anıl değil, onu düşünmeyin. Anıl değil kesinlikle. Koronadan dolayı gelemiyor. Aslında oyunda konuşuruz da. O PUBG silindi onda. O yüzden Anıl gelmeyecek. Başka fikirlerinizi alalım biz. Şu anda arkadaşlar yıl dönümü kutlama modundayız. Ben Pochinki'ye neden indim derseniz uçak buradan geçmiyordu. Ben de Pochinki'ye atladım. Pochinki'den School'a gideceğiz. Yani galiba bir tane sınıf arkadaşım bir tane daha PUBG videosu çekmiş. Erkekliğin %90 kaçmaktır diye. İzlemedim ama izlemeyi düşünüyorum. Biraz komik. Hayır, erkekliğin %90'ı kaçmaksa izleyeceğim. Merak ettim nasılmış diye. Neyse, biz lootlanalım. School'a gidelim. School'da da hiç binemedim. Hani neydi lan o? Gökdelen gibi bir şey vardı, fırlatıyordu. Ana, bot değil mi inşallah bottur, inşallah bottur. Nerede lan adam? Nerede lan adam? Oraya oraya sıkıyorsanız büyük bir şey söyle. Lan nerede adam? Ha, botmuş lan. Ben de diyorum nerede adam? Güzel bir yerden bulmuş. Oh var karı. Allah razı olsun. Neyse arkadaşlar. İsterseniz ben school'a gidip geleyim diye. Arkadaşlar böyle saymıyorum. Böyle saymıyorum ya. Ama videoyu durdurup school'a gideceğim. School'a. School'a gideceğim ya. Arkadaşlar neyse ben videoyu durdurayım. Uçaktan atlayarak başlayalım. Hadi ben kaçtım. Durun lan, nereye çektim? Ben kaçtım arkadaşlar. Uçaktan atlayınca görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Uçakta şu anda ve yine yıl dönüm kutlama modundayız. Arkadaşlar bir yıl dönümü olmadı diye tekrardan çıkıp girmedim demeyin. Şu anda üstümüzde tam da Luna Park var. Ama arkadaşlar ben asla buraya gitmeyeceğim. Gidersem olaylar karışır. Ben Yansa Power'a gitmeye çalışacağım. Yansa Power nerede? Şurada. Tamam, geçiyormuşuz zaten. Of, bayağı uzakmış. O zaman ben School'a gitmek zorundayım arkadaşlar. School'da olaylar çıkarsa ben bilmem. Orada da Luna Park varmış. Bismillahirrahmanirrahim. Burada inşallah win alırız. Almazsa kayıp olur. Allah Allah Allah. Arkadaşlar PUBG'nin ikinci videosunda arkadaşımla çekeceğim demiştim. Çekeceğim doğrusu. Ha, kardeşimle de çekmeyi düşünüyorum PUBG. Ama bakacağız duruma göre. School şey Luna Park buradaymış lan. Dur dur. Arkadaşlar erkeklerin %90 kaçmak değildir, %90'ı el bombasıyla kendini öldürmektir. Bunu da bilin. %10'u kaçmaktır. Aslında gerçek hayatta %90'ı kaçmaktır. %10'u göbek atmak mıydı? Neydi lan? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Of of, katliam çıktı. Neyse. Arkadaşlar PUBG'de işte %90 el bombasıyla kendini öldürmektir. Onu da bilin. Bilmeyenler varsa da söylüyorum. Neyse biz gidelim. Oh güzelmiş lan. Luna Park, Luna Park geldim. İnşallah ölmem Luna Park'ta. Ama bak gelir gelmez adam var ya. Ana. İnşallah bottur, inşallah bottur. Ana, aa, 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 aa. Git var, git. Ana, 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 ana. Tut, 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 tut. Allah SKS. Ba, ba, ba. Allah adam var. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Ver pompalıyı. Allah razı olsun pompalıyı verdiğin için. Ver ver ver. Allah. Arkadaşlar telaşlandım şu an, çok kötü. Aa, aa. Dur şuraya zıplayayım ben. Allah.
Lan çıkamadım. Ana. Allah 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 Allah. Arkadaşlar buranın notu çok diyorlarmış ya, biraz çokmuş. Şu anda acele acele ediyorum çünkü adam alabilir. Biri bana sıkmıştı, gördünüz, görmüştünüz. Allah. Neredesin? Durun şuna sonra bineceğim. Bu ne ha? Aa. Şeymiş oyuncak. Ah, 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 ah. Anam. Ya abi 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 abi. Dur pompalıyı aldım elime. Arkadaşlar burada sessiz olacağım. Ana, arkamdaymış lan. Arkadaşlar şöyle bir riske gireceğim. Run. Al al al. Durun. Oha. Abi bir düzgün silah çıkmadı ya. Koş. Run. Ha. Ya. Az. Ay yanlış. Abi. Ya video çekmiyormuşum gibi hissediyorum şu anda ya, bu ne? Arkadaşlar başka çaremiz yok. Rushlayacağız. Aa gördüm. Gördüm gördüm. Ama silahım yok. O sıkıntı. UMP'yi alsam kararı da veremedim.
Valla bir düzgün silah. Ama saymazsın burada ya. Abi Luna Park'ta çektiğim olaya bak. Adama bak ya. Aa. Aldım silah. Koş. Koş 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 koş. Ben üstüne bineceğim. Ben de bineceğim. Allah'ım. Biniyorum. Bismillah. Çalıştır. Şükür artık ben de binebildim. Oo! Oğlum çok güzel. Çok güzel. Ana. Dur ben şuraya gideyim. Denemiş olduk. Zaten diğerlerini biliyorum ya. Oo! Çok güzel. Bir dakika. Arkadaşlar tekrar gidiyoruz. Bu sefer o adamı öldürmeye çalışıyoruz. Şu anda adam bizim yeni geldiğimizi fark edecek kesin. Ana fark ettim diyor şu anda bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dua ederek geldik zaten. Ay Bismillahirrahmanirrahim diyerek geldik. Lütfen öldürme. Dur. Dur bir dakika. O çatışma var galiba arkadaşlar. Anam anam. Para bizde. Şöhret bizde. Allah.
Hello.
Allah. Ah, ah. Bot mu lan bu? Ha botmuş.
Allah'ım. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bunu da geç söyledim. Farkındayım. Aha. Aldım. Ah, adam gör. Allah'ım. Geç hatırlamış. Allah'ım geldim. Oh. Dur şu 6x takayım. Tamam. Evet arkadaşlar, deneyebiliriz artık silah, ay oyuncakları. Ne çıkacak bundan? Silah çıktı. İlk defa çıktı lan. Dur. İlk defa burada silah çıktığını görüyorum. El bombası. Ana iyi çıktı. Oo, bunu tamamlarsak çok güzel olacak. Aa, alan gelmiş. Durun arkadaşlar, alan geldiyse şöyle bir şey yapıyoruz. Çalıştır. Allah koş. Dur şuradan can doldurayım.
Evet arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu iki kanala abone olursanız videomda da kişilere abone olmayı unutmayın. Bir kardeşim zaten. Ha arkadaşlar, bunu Egoist Pati'den öğrenmişsinizdir ama ben de öğreteyim. Arkadaşlar, eğilme tuşu ile silah aynı anda basın, dank. Ben bu özelliği çok sevdim. Bir tane adamın önünde denemek istiyorum da o çok rastlanmıyor. Bu arada fark ettim de galiba Call of Duty videomdan daha uzun olacak bu video. En uzun videom 18 dakika biliyorsunuz. Ha, bilmeyenler varsa 18 dakika. Allah Allah, koşalım koşalım koşalım. Arkadaşlar, bu arada dediğim gibi ikinci kanal, ay, önceki videomda ikinci kanal açacağım demiştim. Arkadaşlar, açmaya karar verdim. İkinci kanal açacağım artık, oradan da videolar çekeceğim. Oraya da abone olursunuz artık. Bu arada ben artık günde iki video çekebiliyorum bazenleri. Ona şaşırmayın. Allah Allah, neden bu aynı saatte video atmış diye. Ay, sürekli video atabiliyorum hani. Bu video bittiğinde bir tane daha video atabiliyorum, o normal. Bazı videoları da atmıyorum, ondan sonra atıyorum. Atıyorum arkadaşlar. Yani istediğim zaman atıyorum videoları. Beğenirsem beğeniyorum, beğenmezsem beğenmiyorum. Dur, şuradan alana gidelim. Oh be, araba da bulmuşum dalgınlıktan fark etmemişim sürdüğümü. Luna Park güzeldi ya, ben beğendim. Evet, son 10 kişi. Bakalım winner winner chicken dinner mı geliyor?
Military Power mı lan o? Military Power'mış pardon. Aa, drop. Drop drop drop. İnşallah kimse almamıştır. Fark ettim şurada Groza vardı da acaba o loot değildir ya. Bence 60'larda da fark etmemişler. Ana. Aa, adam var. Yok, almamışlar. Of, AVM. Al şunu. Aa. Koş. Allah Allah. Turbo. Allah. Aldık ya drop'u. Allah, şu an iyiyiz. Lootumuz da iyi oldu. AVM'de çıkardık. Çıkardık diyorum. Aldık. Drop'tan. Evet, artık kimse bize rushlayamaz. Ve 9 kişi kalmış. Arkadaşlar ben biraz sessiz durayım. Siz izleyin videoyu. Aa, da, ana buradan fişek çıkıyor galiba. Ana burada fişek çıkıyordu. Oha. Lan bu araba drift atıyor. Kayganmış hocam bu araba. Ya. Çok mu hasar veriyor? O kadar çok hasar vermiyor da şansımı deneyeceğim. Allah Allah. Durun. Ölmeyin. Neyse. Anam. Dur, açılarsa direkt atlayacağım. Dur. Medkit'im varmış. İyi ki. Var. Dur, buradan fişek çıkarayım. Neden alana inmiyorsunuz dersiniz. Burada fişek çıkıyor. Allah Allah. Yok. Hiçbir yerde yok. Fişek yok. Neyse. Allah.
Allah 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 Allah. Ne? Nasıl? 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 Hayır. Oğlum nasıl öldüm lan ben? Hayır, ağlayayım dedim, ölmem zannettim. Ölüyormuşum lan. Ya yok böyle bir şey ya. Vallahi yok bir şey ya. Yok böyle bir şey. Öf ya. Ne güzel birincilik alayım dedim. Olmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gidelim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.